Selam arkadaşlar.
Yine biz buradayız. Yeni renkler keşfetmeye çalışacağız.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Lacivert. Ah. Koyu mavi mi diyeyim, lacivert mi diyeyim?
Yap bakalım, suyla karışınca hangi renk çıkacak? Koyu mavi anneciğim o.
Tamam. Lacivert değilmiş.
Evet, koyu mavi. Yeterli değil mi?
Yeterli bence de. Şöyle. Aa, yap.
Ay çok tatlı. Evet. Diğer bir rengimiz
Sarı.
sarı.
Tüm renkleri ben yapacağım.
Yap. Hadi sarıyı da boyayalım. Evet. Çok tatlı oldu renkler. Pembe de yapalım mı?
Şimdi yapalım.
Çok severim pembe. Ama en sevdiğim renk?
Mor.
Evet.
Mor da daha çok seviyorsun.
Evet.
Aa.
Oy minnoş bir renk. Biraz daha yap istersen pembeyi canım.
Evet, çok az oldu.
Evet. Hadi canım, pembeye devam edelim. Ay şu rengin güzelliğine bakar mısın? Çok tatlı oldu. Şimdi hangi renk yapacağız?
Turuncu. Bence kesin yeşille alakalı bir şey çıkacak.
Bakalım. Evet.
Evet.
Turuncu da çok tatlı oldu.
Bence kesin koyu bir renk çıkacak.
Evet, şimdi hangi renk canım?
Beyaz.
Beyaz.
Beyazla bir şey karıştırınca çok güzel oluyor.
Evet.
Mesela sarıyla birleştirdik, açık sarı.
Evet.
Şimdi altıncı. Altıncı ne olsa?
Evet. Şimdi de yeşil yap.
Aa doğru, yeşil. Yeşil yapmadık. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ve koyduk.
Ve o çok tatlı bir yeşil oldu. Bayıldım.
Şimdi karıştıracağız.
İlk önce bardakları birleştirelim canım. Şöyle yapalım mı? Mesela pembeyle yeşili karıştırsak nasıl bir şey çıkacak?
<laughs> Hiç bilmiyorum. Bilmek desem istemiyorum.
Ee, açık yeşil gibi bir şey oldu.
Bu ne be? Açık yeşil ne alaka?
Mavi ile beyazı karıştırsak açık mavi olur herhalde.
Galiba. Hatta oldu. Oldu.
Evet.
Çok güzel oldu. Sarıyla turuncu ne çıkacak?
Pek bir şey değişmez herhalde. Yine turuncu.
Ama bu sefer açık turuncu gibi bir şey oldu.
Evet, hadi hepsini birleştirelim şimdi canım.
İlk bu. Bence yine aynı renk olacak. Ah.
Evet.
Şunu da döktü.
Aa, güzel bir mavi oldu.
Kesin aynı renk. Kesin aynı renk.
Hadi şimdi turuncu da dök.
Aynı renk.
Evet, koyu yeşil gibi bir şey oldu.
Yine aynı renk ya, şaka mı bu?
Evet, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.